Size birkaç soru soracağım ve Berlin'de kaç ev değiştirdiğinizi bulmaya çalışacağız.
Okey.
Öncelikle isminiz ne ve Berlin'de ne yapıyorsunuz?
Adım Anılcan. Berlin'de okuyorum, yüksek lisans yapıyorum.
Nerede yaşıyorsunuz ve kaç yıldır yaşıyorsunuz?
Ee, Charlottenburg'da bir öğrenci yurdunda yaşıyorum. Yani orada altı ayı aşkındır yaşıyorum.
Peki en sevdiğiniz semt?
Şu ana kadar Charlottenburg'u çok sevdim. Ama diğer birçok semtinde Berlin'i seviyorum.
Hı hı.
En sevdiğim Charlottenburg.
Şu an kaldığın yur- yurtta kalıyorum dedin. Yurda ne kadar kira ödüyorsun?
Yurda şu an üç yüz yetmiş euro civarında bir para ödüyorum. Küsuratı var.
Anmeldung ne demek biliyor musun ve yaptığın mı Anmeldung'un var mı?
Evet, Anmeldung'um var. İlk geldiğim zaman aslında öğrenmiştim. Çünkü bana ilk söylenen şey bunu almadan hiçbir şey yapamayacağımız üzerineydi.
Şu an taşınacak olsaydın hangi semtte yaşamak isterdin?
Yani şu an biraz genç olduğum için açıkçası hani Kotti'de yaşamayı çok isterdim. Çok eğlenceli bir yer. Ama uzun vadede yine Charlottenburg'u tercih ederdim.
Peki taşınacak olsan kaç kişiyle birlikte taşınman gerekirdi mesela?
Okey, yani ben bunu bilmiyorum. Çünkü gerçekten böyle bir deneyimim olmadı. Ama taşınma deneyimde iki defa değiştirdim ben bu arada. Aa. <laughs> Wow. Hayırdı değil mi? Bana
<laughs> Teşekkürler, kaybettiniz.